Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz müminler, Ramazan ayının dualarının 7. günün duasına geldik. Duamızı dinledikten sonra inşallah açıklamasına geçeceğiz.
Allahümme a'inni fihi ala siyamihi ve kıyamihi ve cennibni fihi min hafavatihi ve atamihi وارزقني فيه ذكرك بدوامه بتوفيقك يا هادي المضلين.
Allahümme a'inni fihi ala siyamihi ve kıyamih. Allah'ım bugün de oruç tutup ibadete durmam için bana yardımcı ol. Burada güzel bir nokta. Dua eden Rabbinden orucunu ve ibadetini yapabilmesi için yardım talebinde bulunuyor. Ki gerçekten oruç biraz bedene ağır geldiği için bazı insanlar zorlanıyorlar. Ama Allahu Teala'nın o yardımıyla gerçekten özellikle de gençlere oruç kolaylaşıyor. O yüzden de isteyelim bizler, daha bu başlarındayız orucun. Allahu Teala da bize kolaylaştırsın orucu. Orucun manası bu ki insanın bedendeki ağzın kapanması ve ruhunda olan manevi ağzın açılmasıdır. Manevi lezzetleri alamayışımızın sebebi dünyalık lezzetlere dalmamızdan kaynaklanıyor. Oruç dünyevi lezzetleri kesiyor ve manevi lezzetlerin açılmasına vesile oluyor. O yüzden bu felsefe ile oruca yaklaşırsak etkisini yaşantımızda göreceğizdir. Yani normal sağlık açısından olan kısmı bir yana bırakalım. Manevi açıdan gerçekten oruç insanı kemal noktasına ulaştırıyor. İnsan oruçlu olduğunda Rabbini daha çok düşünüyor, tefekkür ediyor. Artık yiyeceğin, içeceğin peşine düşmüyor. Öğlen ne yiyeyim diye düşünmüyor. İbadetler için daha fazla vakit buluyor.
Normalde baktığımızda yeme içme bizim için gerçekten çok vakit alıyor. Normalde bir saatimiz neredeyse öğlen yemeğine gidiyor. Bu bir saati biz ne yapıyoruz burada? Aradan çıkarıyoruz ve Rabbimize yönelmeye veriyoruz. Buradan da bir faydası oluyor. Eğer Allahu Teala'nın yardımı olmazsa ibadetlere yönelemeyiz. Burada ibadetleri isteyerek yapmak gerekiyor. Bir insan istekli olmazsa o yaptığı ibadetten lezzet almayacaktır, tad almayacaktır, zoraki yerine getirmiş olacaktır. Bunun da insanda etkisi fazla olmayacaktır. Yani manevi açıdan etkisi olmayacaktır. O zaman buna dikkat etmemiz gerekiyor. Baştan psikolojik olarak kendimizi ibadete hazırlamamız gerekiyor. Ve bu da ancak Allahu Teala'nın yardımıyla olur. Yani Allahu Teala bizlere o ibadet aşkını, şevkini nasip eylesin ki yapabilelim. Oruç için de aynı şey geçerli. Dikkat ederseniz bir üst neslimiz, yani şu anda 60-70 yaşlarında olan neslimiz hasta olsalar dahi orucu tutmak istiyorlar. Ve orucu tutmamak onlara sanki dinden çıkmış gibi bir hava estiriyor. Ama bunun tersinde şimdiki gençliğe baktığımızda tam tersi bir hava görüyoruz. Gençler de oruç tutmak istemiyorlar ve tutmuyorlar da. Sokağa baktığımızda sokakta gezenler artık o orucun ihtiramını da korumuyor. Yine eskiler her ne kadar oruç tutamasa da gizli gizli yiyorlardı. Kimsenin haberi olmuyordu. Ama şimdi baktığımızda gerçekten insanlar orucun o ihtiramını, Ramazan ayının ihtiramını korumuyorlar. Ve açıkça lokantalara oturup, çay ocaklarına oturup yiyip içebiliyorlar. Bu da ne yapıyor? İmanı zayıf olanları oruç tutmamaya teşvik ediyor. Bu açıktan yiyen insanlara ayrı bir vebal yüklüyor. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Eğer bir kişi hastaysa, mazereti varsa dahi kesinlikle Ramazan ayı içerisinde insanların göreceği yerlerde yemek yemesin. Alenen orucu bozduğunu insanlara göstermesin ki yarın mahşer günde zor durumda kalmasın. Bu saydığımız kötü durumların sebebi Allah'tan yardım istemeyiş ve gaflettir. O insanlar gerçekten Allah'tan yardım isteselerdi orucu tutarlardı. Allahu Teala bir şekilde kolaylık gösterdi. Bazen bazı hastalarımız ya da yaşlılarımız, ama imanlı bunlar. Onlar gerçekten Ya Rabbi yardım et de bu ayın orucunu tutayım diye dua ediyorlar. Ve gerçekten Allahu Teala'nın yardımı da geliyor o insanlara. Arzuluyorlar, istiyorlar ki Ramazan ayının orucunun maneviyatını yakalasınlar.
Ve Allah-u Teala da bunu istiyordu zaten bizden ve öyle davranan şahsa yardımcı oluyor. İstekte bulunana ne yapıyor? Orucu tutabilmesi için Allah-u Teala bütün kolaylıkları gösteriyor. Önemli bir noktada burada aziz müminler, bizler o oruç tutmayan gerek çocuklarımız olsun, gerek tanıdıklarımız olsun veyahut da bütün Müslümanlar olsun dua edelim. Ya Rabbi onlara da orucun ehemmiyetini bağışla. Onlar da anlasınlar orucun büyük bir fazileti olduğunu ve oruç tutmaları için senden yardım istesinler ya Rabbi. Veyahut da ya Rabbi biz onların adına senden yardım istiyoruz ki onlara oruç tutabilmeyi nasip eyle. Bu şekilde biz de inşallah nedir? Rabbimizden isteyelim. Ve cennibni fihi min hefevatihi ve athamih. Bugünün sürçme ve günahlarından beni uzaklaştır. İnsan için en büyük bedbahtlık 11 ay içerisinde yaptığı günahları Ramazan ayı içerisinde de devam ettirmesi. Bu gerçekten bir insan için en kötü durumlardan bir tanesidir. Zaten 11 ay ne yapıyorsun? Her türlü davranışı sergiliyorsun. Bu bir ay içerisinde kendine çeki düzen vermen gerekiyor. Ama insan ne yapıyor? Bu bir ayda aynı diğer 11 ay gibi geçiriyor. Bu insan gerçekten Allahu Teala'dan uzaklaşmış demektir. Nasıl bir günah işlemiş ki bu ayın faziletinden uzak kalmış ve bugünlerde günah işliyor. Ayağı sürçüyor veyahut da diğer insanlara zulmediyor. Önemli bir nokta burada. Hepimizin de bildiği gibi hadislerde bu ay hakkında nasıl bahsediliyor? Bu ayda şeytanlar zincire vurulur. Cehennemin kapıları kapanır. Cennet kapıları sonuna kadar açılır. Şimdi aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Peki şeytanlar zincire vurulmuşsa insan nasıl günah işliyor? Bu soru hepimizin aklına geliyor. Diyor ki şeytan bağlıysa bizi kim kandırıyor? Burada şeytan insanın nefsiyle işbirliği yapıyordu önceden. Her ne kadar şeytan Ramazan ayında zincire bağlansa da insanın nefsi durmuyor. Artık şeytan belki vesvesesinde yetersiz kalıyor. Ama insanın alışmış olduğu günah işleme ortamları, günah işleme duyguları insanı tekrar günaha çekiyor. Yoksa şeytan artık orada etkisini gösteremiyor. Burada ne yapıyor? Nefis devreye giriyor. Nefis de her zaman şeytanla işbirliği yapıyor. O zaman biz ne yapacağız burada? Tamam, şeytan bağlanmış. O zaman ben nefsimi kendim kontrol etmem gerekiyor. Başka birisi gelip de benim nefsimi kontrol edecek değil. O zaman yani önceden hep şeytana kusur buluyorduk. Ama Ramazan ayında şeytan belki de orada mahşer gününde bize itiraz edecek. Ya Rabbi beni bağladıydın. Ama bu kendisi bak nefsine uydu. Yine beni bahane ediyordu.
Burada bir nevi de insanın gerçek yüzü ortaya çıkıyor. Şeytan kenara çekilse dahi insanın o içindeki kötü hasletleri insanı günaha yöneltiyor. Özellikle de bu duayı, yani duanın bu kısmını normal yaşantısında günaha dalan kişiler daha da vurgulayarak dile getirmesi gerekiyor. Allahu Teala'dan istemesi gerekiyor. Çünkü niye? Yani o sürçmeler devam edecek Ramazan ayı içerisinde. Günaha bulaşmalar yine devam edecek. Bunun önünü kesmemiz gerekiyor. O yüzden de yer yer sohbetlerimize bunları taşıyalım ki insanlar duysun. Belki bu şekilde bir dua ederse Allahu Teala da ona bu duası sayesinde yardımcı olacaktır. Aynı zamanda ayakların sürçmesi, günahlara dalmak Allahu Teala tarafından insana gelecek bereketleri aradan götürüyor. Ramazan ayı da rahmet ayı, bereket ayı. Bu ayda insan kendisini kontrol ederek o rahmete, berekete de ulaşmış olacak. Aynı zamanda Ramazan ayı geldiğinde o manevi atmosferi evlerimizin içerisinde de hissettirmemiz gerekiyor. Güzel Ramazan ayına ait duaları gerek bilgisayarımızdan, telefonumuzdan açarak tam sofra başına oturduğumuzda iftar duasını hep birlikte okuyarak, Bismillah deyip o lokmayı ağzımıza götürmenin tadını hep birlikte yaşayarak evlerimize o manevi atmosferi kazandırmamız gerekiyor. Ve bunları yapabiliriz. Yani hemen ezan okundu diye tutup götürüp orucumuzu açmayalım. Yavaş yavaş o manevi atmosferini de hazırlayalım ki bu arada çocuklarımıza da bir eğitmen gibi yaklaşalım. Onlar da görsünler ki Ramazan ayının orucu bu şekilde açılıyormuş. Ve bu gerçekten insanın ruhiyesinde çok tesir bırakıyor. O duanın edilmesi, iftar duasının edilmesi, Kadir Suresi mesela okunması sünnettir. Kadir Suresinin okunması evdekilerde bir de böyle hazırlanmışlar iftara sabırsızlık var. Ayrı bir lezzet veriyor. İnşallah bundan da nedir? Mahrum kalmayız. Verzukni fihi zikreke bidevamih. Bugün de sürekli olarak seni zikretmeyi bana nasip eyle. Evet, zikir olayı. Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde buna yer verilmiş. Rad suresi 28. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ela bizikrillahi tetmainnul kulub. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Bakınız, kalbin huzurunu Allahu Teala'yı anmakta olarak belirtiyor. Biraz önce bahsettiğimiz ibadet, oruç ibadeti Allah'ı anmaktır. O ne yapıyor? Kalbe huzur veriyor. İnanın gerçekten O oruç tutanın o iftar vaktindeki aldığı lezzeti oruç tutmayanlar asla alamazlar. Rabbinin o ibadetini yerine getiren orucunun sonunda Ya Rabbi orucumu bak tamamladım, senin rızana uygun bir şekilde yerine getirdim diyerek elde ettiği sevabı diğerleri anlayamazlar. Çünkü onlar orucu tutmadıkları için o manevi hazzı da alamayacaklardır. Oruçlu mümin o zevkinen nedir? Tekrar sahura kalkacaktır ve tekrar diğer günlerin oruçlarına da ne yapacaktır? Ayrı bir iştiyakla, şevkle yaklaşacaktır. Gerçekten o orucun felsefesini anlarsa bir sonraki yılların orucunda iple çekecektir. Genelde bizler şimdi Ramazan ayı gelirken ne yapıyoruz? Böyle bir ya işte Ramazan ayı gelecek, ne yapacağız, ne edeceğiz kaygısına giriyoruz. Böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Birçok insan böyle. Ama Recep ayından, Şaban ayından hazırlık yapanlar için Ramazan ayı o kadar ağır gelmiyor. Diyor olsun, Ramazan ayının orucunu da tutarım şeklinde bir yaklaşım yaklaşıyor. Bunlar hep bakın psikolojik durumlar. Bunlar insanın nedir? İbadete yaklaşmasıyla alakalı. Bu manevi aya girerken yakaladığımız o atmosferi Allahu Teala'nın zikirleriyle de desteklememiz gerekiyor. Zaten duada özellikle buna değiniyor. Ve devamlı sürekli bir zikirden bahsediyor burada. Ya Rabbi bunu bana nasip et. Yani bu devamlı zikir insanı sürekli Allah'a bağlamaktır. Allahu Teala'yla da sürekli irtibatta olduğunda ne olacaktır? Günah ortamlarından ister istemez uzak duracaktır. Hele bir de Allahu Teala yardım ediyorsa o kuluna artık o günah ortamlarına hiç girmeyecektir. Ve işleri yolunda gidecektir. Zikrin bir özelliği de sürekli olursa canlı olur. Bazen bazı zikirleri yaparız, sadece orada kalır. Arkası gelmez. Mesela nedir? İşte Şaban ayında ve Recep ayında her gün 70 defa istiğfar, Estağfurullah Rabbi ve etubu ileyh zikrini söylüyorduk. Bakınız 70 defa bir adet vermiş, peş peşe bunu zikrediyoruz. Ayın ilk günü yaptık, ikinci günde aynı zikir. Üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün hepsinde ne yaptı bakınız? Allahu Teala o sünnet zikirlerle bizi ne yaptı? Ramazan ayına taşıdı. Artık bu konuyu alışkanlık haline getirdik, zikretmeyi. Şu da önemli bir nokta, kalbinde Allahu Teala'nın zikirlerine yer veren bir insan başka şeyleri kalbe girdirmez. Girecek olsa da engellemeye çalışır. Kalp en önemli organımızdır. Gerek bedenin ayakta durması için, gerekse manevi yaşamı sürmek için. O yüzden de kalbe Allahu Teala'nın zikrini pompalamamız gerekiyor.
Bu da nedir? Tamamen insanın akıl ve iradesini kullanarak yapabileceği bir şeydir. Eğer insan bunu yerine getirmiyorsa veya aklını ve iradesini doğru düzgün kullanmıyorsa Allahu Teala o kalbe yerleşmeyecektir. Bi tevfikike ya hadiyel muzillin. Tevfikinle, yardımınla ey yolunu şaşıranları hidayet eden Rabbim bu duamıza icabet et. Şunu unutmayalım ki hidayet edici yalnız ve yalnız Allahu Teala'dır. O istemediği müddetçe bir insan ne hidayete erebilir ne de sapabilir. Bu da tabi Allahu Teala'nın diretmesiyle olacak bir şey değildir. Yine insanların kendilerinin yapmış olduğu ameller sayesinde Allahu Teala onları saptırıyor ya da hidayete erdiriyor. O zaman burada Allahu Teala'yı biz kendimize hidayet edici olarak seçmemiz gerekiyor. Allahu Teala'ya Ya Rabbi bizi hidayet et dercesine amel etmemiz gerekiyor. Hak yoldan sapmak günahlara düşmekle olur. Doğru yolu bulmak da tövbe kapısıyla olur. Şimdi bir insan günahkarsa o insanın yapacağı ilk şey günahlarından tövbe edip kendisini bir temize çıkarmasıdır. Eğer bir insan bunu tövbeyi yapmıyorsa hidayeti bulması biraz zor olacaktır. Allahu Teala'nın teveccühünü kazanamayacaktır. İnsan hayatında kendisini bir lehze boşlayacak olursa hak yolundan saptıracak birçok hadiseyle karşılaşır. İnsan nefsini başıboş bırakmaması gerekiyor. Ve duamızın sonunda ey sapanları hidayet eden Rabbim, bizleri de ufak tefek sapmışlıklarımız varsa hidayete erdir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi tayyibine tahirin.